Anaya hürmet vardır Türk'ün asil kanında, omuzdaştır her kadın erkeğin yanında. Haymeleşmek bir onur analık makamında, özünde cevher sunup bahşetti Hayme Ana. Sayın Valim, Sayın Vekillerim, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Protokol, kıymetli şehit yakınları ve gazilerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, saygıdeğer Hayme Anamızın torunları, bugün tarihimizin köklerine, atalarımızın mirasına ve kültürümüze olan bağlılığımızı yürekte ifade etmek için 744. kez toplandık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayme Ana sadece bir annenin değil, bir öncünün, bir liderin ve bir kahramanın simgesidir. Bugün Hayme Ana'nın hayatını ve mirasını anarken onun bize bıraktığı değerleri ve kültürel mirası yaşatmanın ve geleceğe taşımak için büyük bir sorumluluğumuzun bulunduğunu unutmayalım. Hep birlikte Hayme Ana'nın aziz hatırasına olan saygımızı bir kez daha ifade ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Muhtarımıza bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Karşılaştığı zorluklar ve girdiği savaşlarda cengaver